Selamlar herkese. Koç burcu bu hafta aşk ve iş dünyasında yeni başlangıçlar yaşayacak. Özellikle bu hafta önemli bir dönüm noktası var. 25 Nisan'daki Venüs-Satürn kavuşumu sizi biraz daha ciddi, sorumlu bir yaklaşım benimsemeye itiyor. Aşk hayatınızda güven arayışı, uzun vadeli hedefler ve sorumluluklar devrede olacak. Belki de kalıcı bir bağ kurma zamanınız geldi. 27 Nisan'da da Boğa yeni ayı yaşayacağız. Bu da maddi alanda yeni fırsatlar aramaya başlayabilirsiniz demek. Tabii yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. İş hayatınızda yeni adımlar atabilirsiniz. Son olarak da 30 Nisan'da Venüs Koç'a geçecek. Tabii bu da daha kendinizi özgürce ifade etme fırsatı verecek size. Tabii ki Venüs'ün Koç'a geçmesi sizin güneşinizle kavuşum alacağınız ilişkilerde de ilerleyeceğiniz, aşkı ciddi anlamda yaşayacaksınız ama iş konusunda da sağlam temeller kurmaya odaklanın. Boğa burcuna geçtiğimizde de Boğa burcu için de tabii ki yeni bir dönem başlıyor. Bu da biraz daha hayatınızdaki temel taşlar yerinden oynayabilir. 25 Nisan'da Venüs-Satürn kavuşumu var. Bu da ilişkilerde güven ve sorumluluk gerektiren bir döneme girdiğini gösteriyor. İster aşk olsun, ister iş olsun, ciddi ve kalıcı bir yaklaşımınız olsun. Zaten 27 Nisan'daki bu yeni ayda sizin tam burcunuzda gerçekleşecek. Bu da ne demek? Hayatıma bir yeni yön verebilirim, yeni bir dış görünüşe sahip olabilirim, estetik yaptırabilirim ama kendimle yeni bir yolculuğa çıkıyorum demek. Tabii 30 Nisan'da da Venüs Koç'a geçecek. Venüs Koç geçişi de biraz daha aslında sizin daha özgür olmanız, daha özgüvenli olmanız, kendinizi dışarıya yansıtmanız, daha sosyal olmanızla ilgili bir dönem demek. Venüs Koç'a geçtiği için. Çünkü sizin 12. eviniz Venüs Koç etkisi alıyor. Bu da tabii ki kendi içsel değişimleriniz olacak. Aşk hayatınız, iş hayatınız değişecek. Güzel, cesur yeni başlangıçlarınız geliyor. İkizler Burcu'na baktığımızda da geçmişi geride bırakıp yeniye açılacağınız bir dönem. İkizler Burçları bu hafta geçmişi geride bırakacaklar ve duygusal anlamda temizlenme zamanına girecekler. 25 Nisan'daki Venüs-Satürn kavuşumu geçmişte yaşadığınız duygusal yükler artık bitiyor diyor. Aslında arınma ihtiyacınızı ortaya çıkartıyor. Tabii ilişkilerde daha ciddi bir bakış açısına sahip olabilirsiniz. 27 Nisan'daki Boğa yeni ayı maddi ve duygusal güvenliği yeniden inşa etme fırsatı veriyor. Bu dönemde hayatına yeni bir yön vermek, eski kalıpları yıkmak için cesur olabilirsiniz. Ve 30 Nisan'da da Venüs Koç'a geçtiği zaman asıl sizin için önemli. Bu ne demek? Aşk hayatınız yine değişecek, daha tutkulu bir hale geleceksiniz. İletişimde kendinizi açacaksınız. Yani bu hafta geçmişi bırakıyorsunuz, yeniliklere açılıyorsunuz. Cesur olacaksınız ama sağlam adımlarla daha da güzelleşecek hayatınız.
Evet, gelelim yengeç burçlarına. Tabii yengeç burçları için bu hafta gerçekten güzel. Hem toprak grubunda güzel açılar yapan gezegenler var hem de balıkta. Bu ne demek? Maddi ve manevi güzel bir ilerleme kaydetme. Bu hafta özellikle 25 Nisan itibariyle para biriktiriyorsanız, yatırım yapıyorsanız ya da parayla ilgili bir sıkıntınız varsa 25 Nisan itibariyle çözülmeye başlayacak. Özellikle 27 Nisan'daki boğa yeni ayı da iş hayatınızda daha fazla para kazanma, yani yükselen boğanın aslında her şeyden öte yükselen yengecin daha doğrusu boğa etkisi aldığı haritasında 11. ev, kendini dışarıya gösterdiği bir dönem diyebiliriz. Gelelim Aslan Burcu'na. Aslında aslanlar bu hafta biraz daha kendi değerini bulacaklar. Yani neden hep başkasına veriyorum sorusuyla yüzleşeceksiniz. Zaten Mars Aslan Burcu'na geçti ve siz aslında geçen yazdan beri, Ağustos ayından beri zorlandığınız şeyler vardı. Yani bu Ağustos ayından beri çekmediğiniz şey kalmadı ve o Ağustos'taki yaşadığınız şeyler, yani bu daha çok Mars Retro'nun etkili olduğu dönemlerden daha yeni sıyrılıyorsunuz. Yani Başaklar yeni yeni toparlanmaya başlıyorlar. Gelelim, pardon, Aslanlar yeni yeni toparlanmaya başlıyorlar. Başaklara gelelim. Şimdi Başaklarda da tabii ki bir yükselen Başak veya Güneş Başaksanız Boğa yeni ayı her türlü sizi olumlu etkileyecek. Özellikle yükselen Başaksan kariyerin güzel etkilenecek. Güneş Başaksan yine iş hayatın ve para olayları güzel etkilenecek. Ama bu dönem sağlığınızla ilgili yeni bir düzenleme yapabilirsiniz. Daha çok hayatınızda şöyle düşünün. Siz bir Başak Burcusunuz. Çok çalışıyorsunuz. Bir şeylerin çok olmasını istiyorsunuz ama doğru zamanda yapmıyorsunuz. Artık o doğru zaman geliyor diyebilirim. Yani bu hafta Başaklar için bir şeyleri daha toparlama, düzenleme, hayatında yoluna koyma. Siz aslında bir şeyleri fark etmeye başladınız. Çünkü burada Aslan'daki gezegen size olumlu bir açı yaparken Jüpiter sizin güneşinize kare yapıyor. Yani bir anda kafanız karışıyor, yeteneklerinizi sorguluyorsunuz. Bu hayattaki şanslarınızı, hayat felsefenizi sorguluyorsunuz bu dönem. Ama bu hafta özellikle Boğa yeni ayı, Uranüs'ün açıları, Venüs'ün Satürn'de balıkta kavuşması ne kadar güneşinize karşıt olsa da yani hayatınızda yine sınır böyle imtihanlardan geçiyorsunuz Satürn'den dolayı. Yine de Başaklar yavaş yavaş toparlanıyor. Özellikle Satürn balıktan Koç'a geçtiği zaman zaten yaz ayı itibariyle ciddi anlamda hayatınızda düzelme olacak. Şimdi terazi burçlarına baktığımızda tabii ki teraziler de Jüpiter etkisiyle pozitif bir etkiyle başlıyorlar yine bu hafta. Yani bir terazi burcunu Venüs yönetir ve baktığımızda Boğa burcunda bir yeni ay var. Yani bu ay ve bu hafta özellikle bir aşk ilişkileriniz düzelecek ve özellikle etrafınızda dönen entrikalar varsa bir anda ortaya çıkabilir teraziler. Buna dikkat edin. Çünkü terazi burçları genelde insanların ne dediğine çok takılırlar. Ama 27 Nisan'da bir şeyler ortaya çıksa da 30 Nisan'da özellikle Venüs'ün Koç'a geçmesi, Neptün'le kavuşumda olması, sizin güneşinize karşıt, yükseleninize karşıt artık ciddi bir yeni bir siz dönemi başlayacak. Bu ne demek? Ben artık kimim, neye değer veriyorum, niye geldim bu hayata? Bunlara bakacağım. Tabii ki daha böyle hobileriniz artabilir. Yani biraz cesurlaşıp bağımsızlaşacaksınız. Gelelim akrep burçlarına. Şimdi akrepler için de özellikle 25 Nisan Venüs-Satürn kavuşumu sizin için müthiş bir kavuşum. Karmadan hak ediş, uzun zamandır çektiğiniz problemlerin çözülmesi demek. Çünkü buradaki Satürn Venüs'le kavuştuğu zaman sizi bir akrebi önce bir sınar. Hem parasal hem maddi olarak. Yani siz 21 Nisan'la 26-25 Nisan arası maddi olarak bir şeyleri değiştireceksiniz hayatınızda. Ve bir anda bu 27 Nisan'daki Boğa yeni ayı sizin güneşinize karşı olduğu için burada Boğa'daki gezegen, siz ciddi anlamda bu hafta böyle bir alt üst olacaksınız ama kötü anlamda değil. Çünkü burada bir Venüs 120'lik yapıyor, olumlu bir açı. Ay Plüto'ya geçtiğinde bir garip olacaksınız. Yani bu hafta birazcık akrepler, hani sizi aslında birazcık bir şeyler sinirlendirecek ama bunlar kötü şeyler değil. Yani Venüs Koç'a geçtiği zaman tabii ki daha güzel bir açı alıyorsunuz, daha güzel bir etki alıyorsunuz akrepten. Yani şunu düşünün, evet hayatınızda bazı şeyler değişebilir ve bu değişim güzel olabilir. Yani akrepler için ciddi bir farkındalık dönemi, güzel bir hafta. Yani sanki hayat size şunu diyecek: sana bir şey vereceğim ama bir tokat geliyor gibi böyle garip bir olay olacak Satürn'den dolayı. Yay burçlarına geldiğimizde de tabii ki yay burçları için de bu hafta biraz daha şanslı bir hafta diyorum. Neden? Şimdi Jüpiter ne kadar ikizlerde güneşine karşıt olsa da Haziran'a kadar yay burçlarının geçtiği belli başlı problemler var. Gerek kendinizde, gerek çevrenizde, gerek ailenizdeki erkek figürlerle. Bunun sebebi tabii ki Jüpiter etkisi. Yani bir türlü istediğiniz o gücü elinize alamama durumu var Haziran'a kadar daha doğrusu. Tabii bunu nasıl atlatacaksınız? Şimdi şunu düşünün. Siz zaten bilge insanlarsınız. Ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz ama o Jüpiter'in etkisi şudur aslında. Gerçekten hakkaniyetli misin? Özellikle bu hafta Boğa yeni ayında biraz tembelleşme ihtiyacınız artabilir. Bir anda kafanız karışıp enerjinizi yanlış bir şey verebilirsiniz. Buna dikkat edin. Enerjinizi kendinize aktarın. Çünkü bu hafta ciddi anlamda sizin için önemli bir hafta. Gelelim oğlaklara. Tabii ki oğlaklara da boğa yeni ayı parayı arttırabilir. Şimdi boğa yeni ayı her türlü yeni aşk da getirebilir. Özellikle o bekar bir oğlaksanız özellikle size ekstra böyle güvenebileceğiniz böyle sadakati yüksek bir erkekle tanışabilirsiniz 27 Nisan haftası sonrası. Ve özellikle kariyerinizle ilgili daha rahat bir işe geçmek istiyorsanız oğlaklar için de güzel bir etki var. Gelelim kovalara. Şimdi kovalar için de tabii ki boğa yeni ayı kare açı yaptığı için bu hafta biraz zorlayıcı bir hafta olabilir. 25 Nisan yumuşak ve güzel geçiyor ama 30 Nisan'da Venüs Koç geçişiyle kovalar daha da rahatlayacak. Yani bu hafta 27'sine kadar biraz işler istediğiniz gibi gitmeyebilir ama öbürkü hafta sizin için daha iyi olacak. Şimdi balıklara geldiğimizde de özellikle 25 Nisan'da güzel bir ritüel yapın, meditasyon yapın. Sizin kaderinizin değiştiği bir hafta ve bu sene çektiklerinizin bitişi artık yakındır. Bu hafta cidden kolay geçecek. Özellikle satış ya da kendi işinizi yapıyorsanız kendi işini yapan balıklar için de yükseliş gözüküyor.